Kanalıma hoş geldiniz tekrar.
Haftası bir durum olabilir bu arkadaşlar.
Ee,
Bununla ilgili.
merhabalar sevgili arkadaşlar, yükselen Yengeç Burcu arkadaşlarım. Şimdi yeni haftayı konuşuyoruz. dört Nisan on Nisan iki bin yirmi iki haftası. Bakalım size nasıl enerjilerle geliyor. Ee, şimdi haritada gördüğünüz gibi dokuzuncu, sekizinci eviniz ve on birinci eviniz arasında bir kare etkisi var. Ee, burada ödemeler dengesi ve kariyer kazançları ve parayla alakalı aslında ve büyük hayaller, gelecek hayalleriyle alakalı biraz karamsarlık var arkadaşlar. Belki ödemeleri yapmakta zorlanıyorsunuz bu dönemde. Ee, ekstra ödemeler çıkıyor olabilir. Ee, bunun dışında sizin aslında zaten on birinci evinizin yöneticisi sekizinci evde. Yani burada gerçekten ödemeler, iş konusu, e, ve kariyerle alakalı genel bir problem var gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bir şeylere para yetmiyor olabilir bu dönemde. Ee, burada bayağı bir e, psikolojik olarak dibe çöktüğünüzü görüyorum bu konuyla alakalı. Ve ayrıca şimdi evet tamam bu kareler var, bayağı da sizi zorluyor ama bir yandan da güzel açılar var bu hafta. Bakın şurada büyük bir üçgen var, göreceksiniz. Ha, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Burada sekizinci evinizde güzel bir açıda var. Ee, belki bir haber alacaksınız bu dönemde siz. Ee, bunu söylemeden geçmeyeyim istedim. Yani psikolojik olarak sizi bayağı bir rahatlatacak. Eğer sağlık problemi varsa özellikle bu dönemde o konuyla da alakalı güzel bir süreç olabilir. Ee, Güneşin oraya güzel bir açı yapması sizin ikinci evinizden bakın yine. Yani burada parasal açıdan siz bir destek alıyorsunuz. Belki bir iş teklifi de olabilir bu aynı zamanda. Zaten burada bir yeni ay olmuştu. E, buradaki e, yaşadığınız gelişmeler, eğer gelişme yaşadıysanız bu yeni ayda bununla alakalı bir tamamlanma dönemi e, yaşıyor olabilirsiniz bu hafta. Şimdi güzel açılara bakalım. Ayın bir kere Neptün'le çok güzel bir açısı var. Yani bayağı mistik şeyler yaşayabilirsiniz. Gördüğünüz rüyalar falan bu dönemde çıkabilir. Jüpiter'le de çünkü destekleyici bir açısı var arkadaşlar. Ee, yani inançlarla alakalı mesela burada rüyaları da yönetiyor. Burada gördüğünüz rüyaların çıkması söz konusu olabilir. Ee, eşinizin işiyle alakalı da mesela burada Plüton e, yirmi sekiz derecede dokuzuncu evinize çok güzel bir açı yapıyor. Yani burada bir evlilikten bahsedebiliriz mesela. Dördüncü evinize bakalım. Venüs yine sekizinci evde. Yani e, burada Bir evlilik kararı vermiş olabilirsiniz ama para yetmiyor olabilir. Mesela yani eşinizle probleminiz varsa özellikle e, bunu, bununla alakalı belki de bir boşanma dönemindesiniz. Bir türlü boşanamıyorsunuz ama bu dönemde evet, yani burada boşanma gerçekleşebilir. Aydan güzel bir açısı var zaten her şeyden önce. E, Plüton aynı zamanda akrebi yönetiyor biliyorsunuz. Yani e, burada beşinci evinizin konuları da gündemde. Yani çocuklar mesela, spekülatif yatırımlarınız, e, burada hobi olarak yaptığınız işleri de gösteriyor arkadaşlar. Burada mucizevi gelişmeler olabilir. E, zaten Mars'a da bakmak lazım. Mars'ın açıları evet biraz sert, Ay'la sert bir konumu var. E, bir yandan hani burada sıkıntılar yaşıyorsunuz beşinci ev konularıyla alakalı ama Plüton devreye girdiği zaman Mars yanında bir şey değil. Zaten kadersel bir etki, bir yardım söz konusu burada size. Evlenmek istiyorsanız evlenirsiniz ya da boşanmak istiyorsanız ayrılırsınız bu dönemde gerçekten. Burada belki yatırımlarla alakalı da gerçekten sıkıntıya düştüğünüz konularda da mucizevi etkiler olabilir. Bu hafta böyle şeyler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu sıkıntılı dönemi biraz atlatmaya çalışın. Çünkü Kuzey Ay düğümüyle de bakın. Ayın burada neredeyse kavuşmuş halde olduğunu görüyoruz. Yani burada kadersel bazı etkiler var. Zaten ayın açısı çok güzel ve Kuzey Ay düğümüyle de zaten kavuşum durumunda neredeyse. Yani burada gitmeniz gereken yöne zaten kadersel olarak gideceksinizdir siz. Şimdi desteğe de soralım. Bakalım. Yükselen Yengeç Burcu arkadaşım, seni neler bekliyor? Yıldız, yani çok üzüldüğünüz bir konuyla alakalı bir şansınız doğuyor ki çok imrendim. Yani çok üzülmüşsünüz bu konuya siz. Ya parasal olarak ya da gördüğünüz değerle alakalı bayağı üzülmüş olduğunuzu görüyorum ben. Ama bununla alakalı kendinizi savunacaksınız arkadaşlar. Yani çok e, yüksek bir enerji geliyor size bu hafta özellikle. Belki de iş konusunda bu. Bir e, kendinizi savunacağınız, başarınızı kanıtlayacağınız bir dönem olacaktır. Hava uşağı, evet, yani çok zor geçen bir dönemi gösteriyor. Tartışmalarla geçen, hatta o e, ortada olan bir olayı, durumu temizleyemediğiniz bir durum. Kafanızdan atamadığınız, hala gündemde olan bir durum. Belki de uzun zamandır var. Evet, kafanızdan ve Enerjinizden atamadığınız bir konudan bahsediyor. Evet, bunun artık e, kafanızdan gitme zamanı gelmiş. Ve geriye dönüp baktığınızda sürekli sizinle alakalı yapılan konuşmalar, arkanızdan çevrilen işlerle alakalı moralinizin çok bozuk olduğunu görüyorum. Ve bu konu haliyle siz de, size de hırslandırmış. Ee, burada kadersel anlamda öğrenmeniz gereken bir ders varmış arkadaşlar. Bu konuda huzura kavuşuyorsunuz siz. Gerçekten bakın, ilkbahar ayları bitmeden siz bu konuda bir huzura kavuşuyorsunuz. Bu sizin için çok önemli bir konu olmalı. Belki kariyerinizle alakalı veya ailevi olarak yaşadığınız bir takım konular varsa bunlarla alakalı bir huzura kavuşmanız var. Bir yolculuğunuz çıkmış arkadaşlar. Ee, bir yol mesafesi ve e, burada gitmeniz gereken yön de olabilir bu. Ee, burada ilerlemeniz söz konusu. Yani artık bu kötü durumu arkada bırakıyorsunuz. Hayatınızda yaşadığınız bu durum neyse bunu arkada bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu evliliğiniz de olabilir, iş hayatınız da olabilir. Yani sizin derinden etkileyen bir konu var ve siz bunu arkada bırakıyorsunuz bu hafta itibariyle. Duygusal açıdan neler var bakalım. Su altılısı. Evet, geçmişten bir dönüş olabilir bu dönemde. Sizi hmm, hayal kırıklığına uğratmış bir kişiden bahsediyor. Bu kişinin bir geri dönüşü var arkadaşlar. Ee, belki de kafanızdan atamadığınız bir kişi. Bu kişi size geri dönüyor. Yani bu, evet, ayrılmışsınız. Ama ben yılan kartının çıkması burada bir sanki ihanet mi gördünüz siz? Ee, belki bir ihanet görmüş olabilirsiniz. Bir zarar görmüş olabilirsiniz bu kişiden. Bu kişi tekrar dönüş yapıyor. Ee, bu kişi size değer veriyor mu diye bakmak istiyorum da. Yani biraz sizi zor durumda bırakmış gibi görünüyor. Ve bir başka kişi tarafından mı acaba? Bir başka kişi yüzünden mi terk edildiniz? Çünkü araya bir kişi girmiş gibi görünüyor. Ee, hala evlilik devam ediyor da olabilir bu arada. Belki aile büyükleri girdi araya. Ee, burada akrabalar da girmiş olabilir. Yani çok dedikoducu kişiler de var bu arada. Dedikodunuzun da çok yapıldığını görüyorum.
Ee, özellikle bir aile büyüğü ve bir orta yaşlarda bir bayanın sürekli konuştuğunu görüyorum ben burada. Kendi aralarında. E, eğer ki zaten evlilik hali hazırda varsa ben var gibi görüyorum ama e, siz evin içinde huzursuzsunuz ama bir şekilde bu huzuru sağlayacağınızı görüyorum. Yani hane içinde, ev içerisinde kendi huzurunuzu en azından sağlayacağınızı görüyorum arkadaşlar. E, bu kişilere çok takılmayın derim ben. E, ama etrafınızdaki e, ihanete de, yani ihanet demeyelim de hani zarar görebileceğiniz durumlar olabilir. Buna dikkat edin. E, yani evlilik belki de hala devam ediyor ama e, bu kişilere dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, sevgi bağı var gibi görünüyor. Ve belki de dediğim gibi evlilik de hala devam ediyor olabilir. Büyük bir ihtimalle hatta devam ediyor gibi görünüyor arkadaşlar. Bu arada geçmişten dönüş var mı diye baktığım zaman şurada görmüştüm. Sizi hayal kırıklığına uğratan bir kişiden bahsediyor burada. <clears throat> Belki de bir zarar gördünüz bu kişiden. Bu kişinin tekrar bir dönüşü olacak arkadaşlar. Ee, tabii ki ölçüp tartıp biçmeniz gerekecek bu kişiyi. Yani affetmek kolay değil çünkü. Ee, karar sizin tabii ki. Tekrar yeni yorumlarda görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.